Var mı diyor. Evet diyor, benim traktörümün diyor falan parçası bozuldu. Lütfen diyor Almanya'dan bunu gönder diyor. Mektup gönderiyor. Adam 40 sene sonra gelip dönüyor. Ya diyor Almanya'dan gelen, bak diyor ya, bak diyor. 40 sene diyor senin mektubunu sakladım diyor. Her gün okudum ağladım diyor. Okudukça ağladım, okudukça ağladım, okudukça ağladım diyor. Buradaki de diyor ki, onu Almanya'ya uğurlayan, ha kardeşim diyor, 40 sene diyor o mektubu açıp ağlayacağına, okuyup da ağlayacağına, 40 sene bunu yapacağına diyor. Ha o motorun diyor parçasını gönderseydin ya, ne olur diyor. Şimdi Cenab-ı Allah bir kitap göndermiş, Kur'an-ı Kerim bir mektup göndermiş. 50, 60, 80, 90 sene ömür vermiş. Açıyoruz, okuyoruz, ağlıyoruz. Hocalar okuyor, ağlıyoruz. Sela veriyor, ağlıyoruz. Cenazeler oluyor, ağlıyoruz. Cenab-ı Allah okunan Kur'an'da mesela ezanda hayyâle selah diyor. Namaza gel diyor. Namaza gel, namaza gel. Sabah ezanında es-salatu hayrun minen nevm diyor. Namaz uykudan hayırlıdır, aman yatağından kalk gel diyor. Namazını kıl diyor. Senden bir şeyler istiyor. Kim istiyor? Cenab-ı Allah. İşte şunu içki içme diyor, kumar oynama diyor, zina yapma diyor, camime gel diyor. Allah'ın rahmeti diyor cemaatin üzerinedir. 80 sene okuyup bunu ağlayacağımıza yarın Cenab-ı Allah'ın huzuruna gideceğiz. Gitmeyen var mı? Selası verilmeyen. Selası verilmeyen, musallaya gelmeyen, yıkanmayan, defnedilmeyen adam var mı? Var mı? Yok. Var mı böyle bir baba yiğit? Neyimize güveniyoruz? Bir kan pıhtısı tıkansa gittin, öldün sen. Nefesini alamazsın. Alamazsan öldün, veremezsen öldün. Neyimize güveniyoruz? Neyi var? Kara senet mi var? Camiye, cemaate gelememenin, namaz kılmamanın, oruç tutmamanın mantığı var mı? Bundan daha büyük mantıksızlık var mı? Bundan daha büyük iflas var mı? Çalışıyoruz, çabalıyoruz, kiraz ekiyoruz, tarlaya gidiyoruz, bahçeye gidiyoruz. Ne için? Bir geçim için. Dünyada kalan var mı? Yok. Cenab-ı Allah buna inanıyor herkes. İnanmayan yok. Taşkent'te Allah'ın kitabına inanmıyorum diyen kimseyi görmedim. Duymadım, görmedim. Herkes inanıyor. Madem bunu Allah gönderdiyse Celle Celaluhu emirlerini tutmak lazım. Yarın bize soracak. Oğlum tamam sen bana inanıyordun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordun.
Niye namazımda gafil davrandın? Niye Ramazanıma saygı göstermedin? Niye orucuma saygı göstermedin? Niye orucumu tutmadın? Zengin olduydun, zekatı niye vermedin? Hacca niye gitmedin? Diyecek. Ve bunun da karşılığını diyor ben vereceğim. Ben Allah isem emrimi tutmayanın cezasını vereceğim. Tutanın da ödülünü, mükafatını vereceğim. Ben adilim. Ben bunu yaparım. Sözlerin en doğrusunu Cenab-ı Allah söyler. Sözlerin en hakikisini Cenab-ı Allah söyler. Ondan hakikisini kimse söyleyemez. Her şeyden daha hakikattır o. Yürüten o, gördüren o, gezdiren o, sebzeyi meyveyi bitiren, suları yer altından gökyüzünden indiren çıkaran o, gençliği veren, evladı veren, mal veren, mülk veren o. Kitap göndermiş. 124 bin peygamber göndermiş. Son peygamber Hazreti Muhammed. Cenab-ı Allah şefaatine nail eylesin. Ramazan bilincini en güzel şekilde oluşturabilmek için çocuklarımızı namaza ve oruca alıştıralım. Şimdiden alıştırmazsak ondan sonra çok bekleriz. Camilerde cemaati çok bekleriz. Dizimizi vururuz. Şikayetten başka bir şeyimiz olmaz. Kesinlikle hiçbir kardeşim, hacı amcam, hacı abim, hacı efendi, hocalarımız da zaten hassas bu konuda. Allah hepsinden, hepinizden razı olsun. Hiçbir çocuğumuzu camiden kesinlikle sevgili Peygamberimiz 2 saat torunu secdeden sırtındaydı, secdeden kalkmadı. Sırf bir çocuk için namazına. Biz olsa ne yaparız? Belki elimizde takla attırırız. Belki meşe odunuyla döveriz. En iyi bilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çocuk sırtında diye hutbeden iniyordu. Sırtında çocuk var diye, torun var diye 2 saat kalkmadı secdeden düşmesin diye. Hatta bizim gibi böyle klimalı halıların üzerinde değil, çöl kumları üzerinde çocuklar develere biniyorlardı, merkeplere biniyorlardı, atlara biniyorlardı. Saf aralarında develerle, atlarla dolaşıyorlardı, oyun yapıyorlardı. Namaz bitmeye yakın otur veriyorlardı, hiç seslenmiyorlardı onları alıştırmak için. Belki de nice nice gençler, nice nice büyükler küçüklüğünde camiden bir hacı emmi tarafından kovalandığı için camiye gelmiyor, namaz kılmıyor. Bunun vebalini kimse veremez.
Oruç bilinci, namaz bilinci, Ramazan bilinci, 11 ayın sultanında sultanlar olma bilincini aşılayalım. Yaz kursları, Ramazanınızın eğer orucunuzun, teravinizin sevabını 5'e, 10'a, 100'e, 1000'e, milyona katlamak istiyorsanız çocuklarınızı, evlatlarınızı, torunlarınızı yaz kursuna gönderin. O zaman sizin Ramazanınız, orucunuz, teraviniz 10'a, milyona katlar, milyona. O çocuk, bizler hocalarımız Kur'an okurken böyle aşık oluyorduk. Ezan okuyabilmek için sıralara giriyorduk.
Buyur abi.
Yarışıyorduk birbirimizle.
Sağ ol abi.
Bir de şöyle sorular soruyorlar. Göz ve kulak damlaları orucu bozar mı diye. Mideye gitmiyorsa bozmaz.
Arkadaş ilgilendim.
Çok acil bir durum yoksa iftardan sonra sahur arasında kullanalım. Eğer gözden damlattığınız, kulaktan damlattığınız damlalar mideye gitmiyorsa orucu bozmaz. Ama mideye gidiyorsa bozar. Gününe gün kaza gerekir. Unutarak kirazdan yiyen kardeşim geliyor. Hocam yandım, öldüm, bittim. Kirazı farkında olmadan alıvermişim hocam. Ne yapacağım? Hemen bırakacak, bu ona Allah'ın hediyesi. Hocam diyor sultan suyuna dalıverdim diyor. Unutmuşum diyor. Hemen bırakacak. Allah'ın ikramıdır.
Konuşan gayet abi.
Cenab-ı Allah,
Yarın
bakınız tekrar ediyorum son olarak.
Tamam Allah
Peygamberimizin adı anılıp da kasten selavat getirmeyen dünyada da ahirette perişandır. Anne babasının yaşlılık zamanına ulaşıp da ona hürmet gösteremeyen, öf diyen, sızlanan, gözünü kaşını çatarak bakan dünyada da ahirette perişandır. Cennetin kokusunu alamaz. O ana baba razıyken. İstediği kadar teheccüd kılsın, istediği kadar oruç tutsun, cennetin kokusunu alamaz. Anasını babasını razı etmediği müddetçe. Son olarak da diyor ki, Cebrail aleyhisselam beddua ediyor, Peygamberimiz amin diyor. Şu Ramazan ayı diyor, gelip geçip de cenneti, reyyanı kazanmayan dünyada da ahirette de perişan olsun diyor. Peygamber Efendimiz amin diyor. Rahmet peygamberi hiçbir zaman beddua etmemiş ama Ramazan ayı gelip de oruç tutmayan, kıymetini bilmeyen, saygı göstermeyene Cebrail gibi meleklerin peygamberi beddua ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amin diyor. Rabbim güzel Taşkent'imizin güzel insanlarına hiçbirisini gelmeyenlere de anlatın Allah aşkına, susmayın. Bütün bu güzelliklerden mahrum eylemesin. Uzun Şeyh Hazretlerinin velilerin pirlerinin torunlarına Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.